Ah, çantama hazırladım. Oh, Survivor'da bitti zaten. Şimdi okula gidiyorum. Haydi bakalım. Okulda birazcık öğrenmeye gidiyorum. La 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 hoppa hop. Evimi kaldıracağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla hırsızlar evime gelip duruyor. O yüzden kaldırıyorum. Nereden kaldırılıyordu? Evler nereye? Heh, kaldırdım arkadaşlar. Çünkü hırsızlar geliyor. Tek bana geliyorlar nedense. Bu, bu tarz evlere çok geliyorlar arkadaşlar. O yüzden ben de kaldırıyorum. Hırsız mırsız falan gelir diye. Neyse okula gidiyorum. Haydi bakalım. Burada da bir kız var. Ha, burada da bir daha var. Bu arada Brookhaven değişmiş arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Market falan. Ha, ne oluyor? Kaç abi. Ha, okula gelmek üzereyim. Hadi. Okula geldim H arkadaşlar. Hadi bakalım şunu alalım bir. Evet arkadaşlar. Öğrenciyim. Haydi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. bir artı bir kaç eder? iki öğretmenim. Evet. altı yüz çarpı yedi yüz sekiz bin dört yüz altmış beş kaç eder peki? M Ç U, bu cevap sana gelsin. Abi bu nasıl soru? It. Her neyse okul bitti. Haydi bakın gece olmuş zaten. Hadi bakalım. Şuradan geri mi koyuyoruz? Evet geri koyduk arkadaşlar. Haydi bakalım. Okullar yine açıldı arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle gidelim. Ah, şöyle bir bakalım de gezelim arkadaşlar. He? Oh. Bu poster neden benim yüzüme geldi? Şunu okuyayım bari neymiş. Evet. Yeni bir motorcu, hız, hızlı bir motorcu olmak için buraya kaydolun. He? Arkadaşlar siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Ah, bunun için çok çalışmam gerek ama şimdi kim motorcu olmak ister? Ben. Evet, haydi bakalım. O zaman motorcu olalım. Tamamdır. Bu motor yeri neredeymiş? Bir orayı bulmamız lazım arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle gidelim. Abi neden bu eve gelmiyorlar da benim eve geliyorlar arkadaşlar bunlara? Oğlum burayı da bir sahipleniyor şimdi. Bakalım eve. Vay be. Hadi bakalım. Allah, burası değil sanırım. Birazcık daha ilerleyelim. Geri gidelim bence. Heh, buralar.
Haydi bakalım motorumuzu alalım. Nerede bizim motor? Eh işte geldi. Haydi bakalım, bir bebeği uyandırmadan bir challenge yapacaksın. Şu an bebek uyuyor. Agu agu. Evet, uyuyor şu anda. Ve o bebeği uyandırmadan bu yerden geçeceksin. Bu yerden atlayacaksın yani. Abi çok zor bir şey ama yine de yapacağım. Ah bismillah. Allah. Lan bu motor da o kadar hızlı değilmiş. Hızını nereden arttırabiliyoruz? Bunun da hızını maksimum elli beş yapabiliyoruz da daha çıkartmıyor. ellide takılıyor. Niyeyse. Haydi bakalım, bebek uyanmayacak. Şu an çok rahat. Hadi bakalım. Motor yarışması gibi bir şey. Bu motor akademisinde motorcu olmaya çalışacağız ve ilerideki zamanlarda m.ç.u motorcu herkesi hız, hızla, hızlı hızıyla geçecek ve birinci olacak arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Şöyle gidelim. Bebek uyanmak üzere olabilir. Aha, işte burada bir rampa var arkadaşlar. Haydi bakalım, bu rampadan geçeceğim. Uhu. <laughs> Agu agu. Ve bebeği uyandırdım Meç. Bakalım kaç dakika dayanabilmişsin? Bir dakikada. Oo güzel. Haydi bakalım. Şöyle bir kalkalım. Ha bir tek yüksek kuleleri. Aa dur, şunu da yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu ne? Siklet trash bin. He arkadaşlar, bunu kaldıralım. He böyle yapabiliyoruz. Bunu yapalım arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Artık yüksek kuleleri yıktılar ve bir bölümlüğüne arkadaşlar yarış yeri yaptılar. Haydi bakalım. Sütun oldu bura bildiğin arkadaşlar. Orijinal yere dönelim. Haydi bakalım. Koş koş M.Ç.U koş. Lan niye ışınlanamıyoruz arkadaşlar? Ben böyle bir saçmalık görmedim. Niye ışınlan? Hey anladım ben neden ışınlanamadığımızı. Unutuyorum her seferinde. Tamam. Şimdi ışınlanabildik. Haydi bakalım, motoru yine getirelim arkadaşlar. Nerede bizim motor? Abi çantayı <laughs> bırakmayı unutmuşum. Neyse böyle kalsın arkadaşlar. Tatlış tatlış, tontiş tontiş. Bir tane ayıcık arkadaşlar. Bebek M.Ç.U. <laughs> Bana bebek deyip durma. <laughs> Hadi bakalım. Lan neredeydi motorlar? He şurasıydı. Tamamdır. Geldi motorumuz. Niye bebek var anlamadım. Şu bebeği kaldırabiliyoruz mu? Evet kaldırdık arkadaşlar. Oo arkadaşlar şu rampaya bir bakın. Rampa değil de yarış yerine bir bakın arkadaşlar.
Aa, bu arabayla kapışacağız sanırım. Haydi öyleyse go go go. Ama araba önden gidiyor. Uhu, arkadaşlar. Koş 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 koş. Allah Allah. Abi araba çok fena geçti bizi. Neyse ilerleyelim. Allah gene. Abi ben sürmeyi bilmiyorum. Abi çok geride kaldım M Ç U ya. Bir iş beceremedim M Ç U. Lan bir döndüremedim. Her yere şey koymuşlar ya, o yüzden. Neyse döndürelim tek. Lan oğlum ya, bu motorun hızını yavaşlatacağım. Mecbur arkadaşlar. Çok geride kaldım. Oğlum bu da fazla yavaş. Tamam böyle iyi. Abi çok geride kaldım arkadaşlar. Şimdi arttıralım. İşte taktik bu arkadaşlar. Heh, tamam arkadaşlar. Lan araba burada kaza yapmış. Aga be arkadaşlar. Şimdi ben birinci olmaya hazırım. Go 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 go. Hadi bakalım arkadaşlar. Abi buradan da başka bir araba geliyor. Ama o öteki yön. Lan oğlum. Dur arkadaşlar. Lan M Ç U'nun kafası iyice karıştı abi. Ra-, şeyden geçmek imkansız bu elli hız yapınca arkadaşlar. elli hız yapınca bile imkansız arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Bu şey iptal oldu. Şimdi şuradan gideceğiz arkadaşlar. Buradan yapalım bir. Hadi bakalım arkadaşlar. Koş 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 M Ç U sür. Haydi bakalım yaparsın. Haydi bakalım, sürmek bayağı zor arkadaşlar. Bilgisayardan. Haydi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Haydi gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan gideceğiz sanırım. Haydi bakalım nerelere geldik acaba? Oo arkadaşlar ışıltılı ışıltılı. Şuradan gitmemizi öneriyor. Aha böyle daha hızlandı gibi ge-, geliyor bana. Şuradan arkadaşlar. İyi altmış hıza çıkardık gibi geliyor. Ve arkadaşlar bunu <laughs> zar zor bitirdik ama. Bakalım kaç dakika sürmüş şeyimiz arkadaşlar. Ve yuppi arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bakalım kaç dakika sürmüş? üç dakika. İyi. Ha, üç dakika bile şey arkadaşlar. İyi işte. Şu bakkala bir bakalım arkadaşlar. Yeni bakkala. Hadi bakalım arkadaşlar. M Ç U acılı cips yemeği hak etti arkadaşlar. Yeni market. Yani çöp günü mü? He, he arkadaşlar. Ha, bugün çöp günüymüş. Ben alamadım sandım. Oh acılı acılı ne güzelmiş.
Haydi bakalım arkadaşlar. E şimdi ise üçüncü şeye geçelim. Üçüncü ne işte? Üçüncü yarışmaya. Yani ilk aşamada şey yapıyorduk arkadaşlar. Bebeği uyandırmadan ikinci de aşamada bir tur yürüt şeyi, üçüncü aşamaya geçelim. Haydi bakalım. Üçüncü aşama ise şuradan gitmeyi dene ve o şeyden atla. Biraz zor gibi görünüyor ama yaparız arkadaşlar. Evet evet yaparız. Haydi bakalım arkadaşlar, go. Bu yandan da buradan git diyor. Kafamızı iyice karıştırıyor. Aa, bunları tıklayabiliyoruz galiba arkadaşlar. Olabilir. Dur. Evet tıklayabiliyoruz. Bakayım. E o tıklayamadık. Lan bura köprü değilmiş ki arkadaşlar. Allah. Lan ben şey sandım arkadaşlar orayı. Rampa sandım işte, her neyse. Köprü değil, yanlış söyledim. Allah. Şuradan gidelim. Abi evlere gel. Üçüncü aşamada böyleymiş arkadaşlar. Böyle birazcık koş. Hangi tarafa gitsem arkadaşlar? Bu taraf ee, şey yönüne gidiyor. Arkadaşlar bu taraf çiftliğe gidiyor. Bu tarafta yarışı bitir. Hmm, nereye gitsem acaba? He bebekçik, sen biliyor musun? Hihihi arkadaşlar aslında plan yaptım. Yanlış yere gidecek. Tamamdır arkadaşlar. Ben şu, şu yöne gideceğim. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım şuraya gideceğim. Allah lan oğlum biz çiftliğe geldik. Hani öteki yolun çiftlikti, ne oldu? Allah! Bebek yalan söylemiş bana arkadaşlar. <laughs> Hayır öyle bir şey yok. Yalancı M.Ç.U. Ah her neyse geri gidelim. Bebek iyice saçmalamaya başladı ama neyse. Şöyle şuradan gidelim. Bir de yönleri değiştirmiş. Çakal. Her neyse. Aa buradan da güzel şey varmış arkadaşlar. Hadi bakalım. Çıkalım buradan. Uhu. Şu tarafa gitti o. Ve son final aşama. Buradan düş ve bebeği uyandırmadan. İmkanı yok. He? He, bebek hala uyuyor. Ve sen gerçek bir motorcu olmaya artık hazırsın M.Ç.U. Yuppi! Şimdi yarışma zamanı arkadaşlar. Haydi bakalım. M.Ç.U birinci olmaya hazır arkadaşlar. M.Ç.U birazcık yarışacak arkadaşlar. Haydi bakalım nerede?
Şunu alalım tekrardan. Heh. Haydi bakalım arkadaşlar. Şuraya bir gidelim arkadaşlar. Tamamdır. Haydi bakalım arkadaşlar. Artık M Ç U gerçek yarışa hazır arkadaşlar. Haydi bakalım. Zaten bunlar da seyirciler sanırım. Hadi M Ç U yaparsın. Evet yaparsın M Ç U. Yaparım yaparım. Durun durun. Tüm yarışçılar da geldi. Bizi asla yenemeyeceksin M Ç U. Evet yenemeyeceksin. üç, iki, bir. Uhu, haydi bakalım arkadaşlar. Harika M Ç U. Çekil önümden.